Annemlerin gönderdiği koli. Annemler 12 kilo 760 uçakla göndermişler. 1088 TL ödemişler. Biz de burada 77 zloty ödedik. Kapıda ödüyoruz onu. O da gümrük masrafları, navlun bedeli vesaire vesaire. Yani tabii bazen şey diyebiliyorsunuz, astarı yüzümü geçebiliyor diyorsunuz ama bizim mesela Türkiye'den gelmesi gereken ürünlerimiz vardı ve burada fiyat karşılaştırması yaptığımızda daha avantajlı oluyordu koliyle göndermek. Dolayısıyla biz bu sistemi kullanıyoruz. Çünkü artık buralarda da enflasyondan dolayı çok fazla zamlanmış ürünler var. Bir de var olanı tekrardan almak istemedik açıkçası. Bakalım neler koymuşlar. Bunlar gelenler ilaçlar. Şurada cezvemiz var. Çay. Severiz. Sonra bakalım neler var. Bunlar neymiş ya böyle? Aldığımız şeyler. Telefon tutacağı falan. Ondan sonra benim Türkiye'den hem kendim için hem Ardıç için aldığım oyuncaklar. Mesela bu kalemler, keçe kalemler. <laughs> Ardıç'ın oyuncağı. Benim kendi okuyacağım kitaplar. Sonra şu neymiş? Bu da Tatlı Rüyalar el kitabı. Bu da silinen resimli defteri. Anneciğim bak, bak bu kitapları bunlar da inşallah yırtmadan bakarsın. Bunlar bir seriymiş. Bakalım başka. Hoppa. Başka neler var? Burada bir şey. Bu da annem bana şal hediye almış. Canım annem. Harika. Sonra başka kıyafetler var. Sonra diş. Sonra diş. Bak burada ne var anneciğim? Evet, anneanneyle dede sana hatırladın mı? Evet. Aa, konuşan kitaplar. Evet, anneciğim. İlbaş defterimiz her zaman. Ardıç, bak anneciğim.
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim.
Hatırladın mı?
Sonra burada olmayan, olsa da 250 zloty'den satılan ayak maskelerimiz. Bunları yapmak için sabırsızlanıyorum. Sonra şurada neler var? Ada çayımız ama ıhlamurumuz. Sonra <laughs> olmazsa olmazımız Türk kahvemiz. Sıvı hiçbir şey yok bu arada. Tarhanamız. Evet, yarın tarhana çorbası içiyoruz. Tarhanamız bitmişti. Bir de burada bulamadığımız şekerli vanilin damla sakızlı olanlar sütlaç için. Bir de ne gelmiş? Erişte.
Hepsini çok severim.
Eriştelerimiz.
Kısaları değil.
Evet, sıvı olmadığı için gelen bunlar bir sıkıntı olmadan gelmiş. Hiç de açılmamış ağızda. Büyük ihtimalle gümrüklerde sıkıntısız geçti zaten.